Allah Azze ve Celle bu ümmeti yeryüzünde bir vazifeyle görevlendirmişti. Bu vazife İslam medeniyetini kurmaktır. Kur'an buyurur, Hud suresinde Allah Azze ve Celle der ki, Huve enşe'akum minel ard. Allah sizi topraktan yarattı, yeryüzünden yarattı. Ve sta'merakum fiha. Ve sonra orada bir medeniyet meydana getirmenizi istedi. Yaratılış gayemiz. İnsanları ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım buyurduğu gibi mesuliyetimiz bu. Allah'a ibadet yani itaat. Namaz niyaz değil sadece. Bütün meselelerde Allah'a itaat. Nasıl ki o ayette öyle buyuruyor, İnsan ve cinlerin yaratılma sebebi Allah'a ibadet, yani Allah'a itaat, yani Allah'ın istediği gibi bir hayat sürmeleri. Öyle olduğu gibi bu ayette de buyuruluyor ki وَاسْتَعْمَرَكُمْ ف۪يهَا, sizin dünyada bir medeniyet meydana getirmenizi istedi. Vazifeniz bu. Allah'ın istediği bir medeniyet. Allah'ın dediğinin olduğu bir medeniyet. Herkesin Allah'a itaat ettiği ve kullara kulluğun olmadığı bir medeniyet. İlk vazifemiz, ilk mesuliyetimiz budur. Tevhidi anlamak, şirki reddetmek ilk mesuliyetimizdir. Allah'tan başka bir ilah ve bir otorite, bir Rab tanımamak ve Allah'a hiçbir şey ortak koşmamak insanın ilk mesuliyetidir. Bir insan nasıl Müslüman olur? La ilahe illallah diyerek Müslüman olur. Dolayısıyla ilk mesuliyetimiz budur. Yeryüzünde ilk mesuliyetimiz Allah'tan başka bir ilah tanımamak ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamak. Ve onun dünyasında onun istediği gibi bir toplum, bir dünya meydana getirmek. Fakat mesuliyetini unutacak olanlar var. Peygamberimiz haber ediyor bize. Buyuruyor ki, benim ümmetim şu hale gelecek. Onlar kertenkelenin deliğine girseler siz de onları takip edeceksiniz. Dediler ki ya Resulallah, onlar dediğin kim? Yahudi ve Hristiyanları mı kastediyorsun?
Başka kim olacak dedi. Onlar kertenkelenin deliğine girecekler. Siz de aynı şekilde yapacaksınız. Onların kılık kıyafetini, onların saçma sapan kanunlarını, onların medeniyet dedikleri ama medeniyetten fersah fersah uzak olan sistemlerini alacaksınız. Onlar kertenkelenin deliğine girseler siz de gireceksiniz. Avrupa Birliği'ne girmek isteyeceksiniz. Zina serbest onlarda. Bizde de öyle oldu. Bütün ne kadar haram varsa hepsi serbest. Haramlar insanın şerefini beş para eder. İnsanın şerefine uygun olan şeyler değildir. Allah bir takım şeyleri haram kılmıştır insanın şerefini korumak için. İnsan şerefli bir varlıktır. Melekler secde etti insana. İnsanın şerefini korumak için bir takım şeyler insana yasaklandı. Onlarda hepsi serbesttir. Buna medeniyet nasıl dersiniz? Anasını babasını sokağa atan adamlar nasıl medeni sayılabilirler? Uzaya gitmek medeni olmak demek midir? Yolların temiz olması medeniyet demek midir? Parkların, bahçelerin fazla olması, kişi başına düşen milli gelirin fazla olması medeniyet midir? Bu adam anasını sokağa atmışsa bu adam medeni midir? Allah'a kul olmamış da insanlara kul olmuşsa, kullara kulluk yapıyorsa bu insan medeni midir? Ruha değil de insanın bedenine önem veriyorsa medeni midir? Manaya değil de maddeye önem verenler gericidirler, medeni olamazlar. Kadının çocuk doğurmasını, nesil meydana getirmesini küçük görüp de mal üretmesini, fabrikada çalışmasını üstün görenler gericidirler ve medeni değildirler. Medeniyet ne yolla olur ne parkla bahçeyle. Medeniyeti inanç meydana getirir. Medeniyet tevhid inancı üzerine bina edilmeli. Allah'ın otoritesi üzerine bina edilmeli. İnsan eğer kullara kul oluyorsa o insan medeni olamaz. Bize medeniyet diye yutturuyorlar. Peygamberimiz haber ediyor, böyle olacaksınız. Onların arasına girmek isteyeceksiniz. Kapılarında bekleyeceksiniz. 30 yıldır bekliyorsunuz. Kertenkelenin deliğine girmek isteyeceksiniz.
Mesuliyetini yerine getirmeyen ümmetler parçalanırlar. Ya eyyühellezine amenu men yertedde minkum an dinihi fesevfe ye'tillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbune ezilletin alel müminin e'izzetin alel kafirin yücahidune fi sebilillah. Ey müminler! Eğer dininizden dönerseniz, din illa da inançtan dönmek manasında değil, İslami hayat tarzından dönerseniz, mesuliyetinizi yerine getirmezseniz, bir ümmet olacaktınız, bunu yapmazsanız Allah sizi götürür, yerinize başka bir millet getirir. Müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı şiddetli ve Allah yolunda mücahede eden, cihad eden bir topluluk getirir. Ve la yehafuna levmete laim, onlar kınayanların kınamasından da korkmazlar. Böyle bir topluluk getirir sizin yerinize. Görevinizi, mesuliyetinizi yerine getirmediğinizde götürülürsünüz, başka bir nesil getirilir. Bu Allah'ın sünneti, kanunu. وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ تَبْدِيلًا. Allah'ın sünnetinde bir değişiklik olmaz. Bu sünnet, ya Allah'ın sünneti, sünnetullah, bütün toplumlar için geçerlidir. Bizden evvelki ümmetler görevini yapmayınca Allah onları götürdü, yerine başkalarını getirdi. Aynı şekilde biz görevimizi yaptığımız asırlarda güçlüydük. Mesuliyetimizi yerine getirdiğimiz asırlarda. Söyleyin, bugün mü iyi Müslümanız, Peygamberimiz döneminde mi? O dönemde. Bugün mü iyi Müslümanız, Fatih Sultan Muhammed döneminde mi? O dönemde. Bugün mü iyi Müslümanız, sahabe döneminde mi iyi Müslümandık? Elbette o dönemde. Peki soruyorum. O dönemde mi daha güçlüydük? Fatihler, Kanuniler döneminde mi? Yoksa bugün mü? O gün. O gün dünyanın yarısına hükmediyorduk. Mesuliyetimizi yerine getirdiğimiz dönemlerde Allah yardımcımızdı, yardım ediyordu. Yalnız dünyayı vermiyordu, ahireti de veriyordu, dünyayı da veriyordu. Kur'an buyuruyor: وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ اِلَى التَّهْلُكَ. Kendinizi kendi ellerinizle tehlikeye atmayın.